Geçen hafta konuşmuştuk. Olmazsa olmaz konumuz Hande Erçel'in Aşk ve Gözyaşı dizisi. Aşk ve Gözyaşı arkadaşlar fiyasko. Bu dizi tutmaz. Düşünüyorum çünkü 8. olmuş arkadaşlar totalde. O gün Cuma günü zaten Kızılcık Şerbeti çok iddialı bir dizi olduğu için bütün A'da, B'de, A, B, C'de hepsinde Kızılcık Şerbeti birinci olmuş. Birisi şey yazmış Hande Erçel'in oyunculuğu için, mutfak robotum bile daha iyi oynuyor diye. Gerçekten doğru. Hayır arkadaşlar, Gupse Hande ile falan yarışmıyor. Şimdi bakın burada fotoğraflarını koyuyorum. SA gençler, hepiniz hoş geldiniz. Yan Mevzular'ın yeni bölümüne. Ablanız tatile gitti ve dün akşam geri döndüm. Ama Antalya'da podcast kaydedeceğimi söylemiştim. Ama mikrofon valizime sığmadığı için götüremedim. O yüzden de orada podcast çekmedim. Gerçi iPhone'u mikrofon yapabilirdim. Ya da işte bilgisayar mikrofonunu kullanabilirdim. Ama onu tercih etmedim. O yüzden de yapmadım. <laughs> Ama sesimden anlayacağınız gibi grip olarak döndüm. Belki de koronayım. Onu da bilmiyorum ne olduğumu. Devamlı böyle günde aferin sinüs içiyorum. Geçen tatilden dönerken de faranjit olmuştum. Bilmiyorum bu sene bana ne oldu bilmiyorum. Hem mental olarak hem de fiziksel olarak bazı rahatsızlıklarım var. Neyse hiçbiri ciddi değil. Neyse ki geçecektir. Çayımı aldım. Böyle nazallı bir sesimle size yeni bir podcast kaydedeceğim. Çünkü eğer podcast kaydetme... Şimdi şöyle yatağımın üzerinde 600 lira para vardı arkadaşlar. Dedim ki yani geçen ay 700 lira kazandım YouTube'da. Dedim yani hani ne uğraşıyorsun, anladın mı? Yani 700 lira için, şu para için, hani bu podcast'i yapmak için niye uğraşıyorum diye düşündüm. Ama burada öyle deşarj oluyorum. Yeni bir işte video editini öğreniyorum. Başka şeyler öğreniyorum. İşte giderek hani bu podcast yapmada gelişiyorum. Beni ilk günden beri dinleyen insanlar vardır muhakkak. Onlar da görüyorlardır. O yüzden de bunu kaybetmek istemediğim için hasta da olsam, usta da olsam arkadaşlar podcast çekmeye devam edeceğim. Hatta Spotify'a 2023'ün Eylül'ünde başlamıştım. Hiç bırakmadım bugüne kadar. Ve YouTube'da da bir yıldır hiç bırakmadan her hafta bir podcast mutlaka kaydediyorum. Tatilim nasıl geçti? Tatilim süper geçti arkadaşlar. Tatil için küçük böyle bir videoyu bunun altına zemin olarak kullanacağım, arka plan olarak. Oradan da göreceksiniz. Tekirova'ya tatile gittik. Benim için Tekirova çok değerli. Beldibi de biraz değerlidir. Çünkü benim bütün çocukluğum 3 ay boyunca ya Beldibi'nde ya Tekirova'da geçti. Babamın işi sebebiyle orada bir tatil köyü yapan firmada çalışıyordu ve bizi 3 aylığına okullar kapanınca Antalya'ya götürüyordu. Ve ben hani bütün yüzmeyi öğrenmem, denizle olan bu aşırı ruhani bağım hep bu Tekirova'nın denizinden geliyordu. O yüzden de bu sene yıllar sonra annemle beraber oraya gitmeyi tercih ettim ve deniz açık ara arkadaşlar benim için Türkiye'nin en güzel denizi. Gerçekten şifa. Denizin arındırıcı bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Denize hiç girmediğim hayatımda 3-4 yıl oldu. Neyse onları anlatmayalım, geçelim. Ondan beri yani yaklaşık 10-15, 10 yıldır diyelim. Her sene mutlaka çok daha uzun Assos'ta kaldığım zamanlar oldu. Assos'un denizini de çok seviyorum. 15 gün, 13 gün. İlk defa yıllar sonra Tekirova'ya gittim. Hatta bir süre hep böyle Tekirova'da tatil yapmayı düşünüyorum açıkçası. Çok iyi geldi çünkü bana deniz de en önemli olan şey deniz benim için. Çünkü bu arınma etkisi beni çok ferahlatıyor. Bazı sevdiğim dizilerde de böyle ferahlama sahneleri var. Bir tanesi Unorthodox'ta bu Hasitik miydi? Yok, Yahudilerden kurtulduktan sonra Almanya'ya gidiyor başrol oyuncusu. Şimdi bu dizinin üzerinden çok zaman geçti. Onunla ilgili podcast kaydetmiştim. Burada fotoğrafını koyuyorum. Ve daha sonra böyle bir bütün o kurtuluşlardan neticesinde böyle elbisesiyle, şimdi fotoğrafta görüyorsunuz, yarı beline kadar denize girip kendini denizin sularına akışa bırakıyor. Yine I May Destroy You bence gelmiş geçmiş dünya üzerindeki son 10 yıldaki en iyi 3 diziden birisi. Orada da böyle İtalya'da bir sahne var. Sevgilisi onu evden içeri almıyor. Kaçak olarak bir plajın içine giriyor ve daha sonra burada yine onun da fotoğrafını görüyorsunuz. Böyle beline kadar denizin içine girip kendini denize bırakıyor. Yine onu bulursam bilmiyorum, onun fotoğrafına bakmadım. Şimdi konuşurken aklıma geldi. Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde de Beren Saat'in böyle bir sahnesi var. Oradaki durumu da biliyorsunuz zaten. O yüzden bu denizin şifası, arınması, hücrelerine o tuzlu suyun emilmesi benim için çok değerli. O yüzden hani hasta dönsem de bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Ay 5 dakika konuşmuşum bu mevzu hakkında. Bir de böyle YouTube'da şey baskısı oluyor. Çok kendin hakkında konuşma, işte magazin podcast'i yaptığımız için. Arkadaşlar ben tam bir magazin podcast'i yapmıyorum. Hem dizi konuşuyorum, hem film konuşuyorum, hem hayatı hem kendimi konuşuyorum. Hem ilgimi çeken magazin olaylarını konuşuyorum. O yüzden tam böyle bir magazin podcast'i değiliz diyebilirim. Şimdi bu hafta Serenay Sarıkaya bazı postlar paylaştı. Prada ile bir işbirliği yapmış. Burada fotoğraflarını görüyorsunuz. Hep söylüyorum, ben Serenay'ı konuşmayı çok istiyorum. Ama Serenay hiçbir şey paylaşmadığı, hiçbir dizide oynamadığı ve hiçbir haberi olmadığı için Instagram postunu haber yapıp konuşuyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yerim, <laughs> yerim seni. Serenay'ı çok seviyorum. Tabii geçen hafta konuşmuştuk. Olmazsa olmaz konumuz Hande Erçel'in Aşk ve Gözyaşı dizisi. Arkadaşlar otelde hemen akşam yemeğinden çıktım. Geldim, hem Kızılcık Şerbeti'ni hem Aşk ve Gözyaşı'nı böyle zaplayarak izledim.
Aşk ve Gözyaşı arkadaşlar fiyasko. Bu dizi tutmaz. Muhtemelen 13 bölüm anlaşıldığı kadar devam edeceğini düşünüyorum. Hatta reklamdan da hiçbir payda almayacağını düşünüyorum. Çünkü 8. olmuş arkadaşlar totalde. O gün Cuma günü zaten Kızılcık Şerbeti çok iddialı bir dizi olduğu için bütün A'da, B'de, A, B, C'de hepsinde Kızılcık Şerbeti birinci olmuş. Bir şey yazmış Hande Erçel'in oyunculuğu için. Mutfak robotum bile daha iyi oynuyor diye. Gerçekten doğru. Hiçbir tık ilerleme yok. Bir de Hande Erçel'in seyircisi televizyonda değil. Yani insanların benim kadar da aklı olduğunu düşünüyorum. Hatta Barış Arduç hani bütün herkes daha iyi. Hande Erçel bayağı performansıyla çok altta ve çok yapmacık duruyor. Ve konu zaten yine çok zengin aileler, işte ihtiras, o bu ama hiç geçmeyen duygular. Yani bakacağız. İkinci bölümüne de bir bakarım. Tekrar konuşurum ama 13 bölümden uzun süreceğini zannetmiyorum. Burak Deniz'le oynadıkları dizinin hemen hemen benzeri yani. Ama insanlar aptal değildir yani. Benim kadar da onların da aklı vardır. Hande Erçel'in seyircisinin dijitalde olduğu ve sosyal platformlarda olduğunun farkındadırlar. Question mark. Kızılcık Şerbeti'ne gelelim. Kızılcık Şerbeti'nde de sağcısı, solcusu, ocusu bucusu herkes birleşti arkadaşlar. Firaz'la Doğa'nın aşkını hiçbir kimse kabul etmediği için U dönüşü yapılarak <laughs> RTÜK'ün de ay Gülseren gibi konuşuyorum. Bu ara Gülseren'in TikTok'larını izliyorum ama bugün hiç ondan bahsedecek halde değilim. Onu ayrı Mehmet Ali ile Gülseren'in videoları hakkında haftaya falan konuşuruz. RTÜK'ün de desteğiyle beraber Nursema'yla herhalde en çok herkesin memnun olduğu şey RTÜK'ün de bu işe el atması olmuştur bugüne kadar. Firaz'la Doğan'ın aşkı İzmir Marşı'yla son bulundu. Şimdi dizide anlayamadığım şey bu hafta Nursema böyle Firaz'a yaklaşıyor bir şeyler. Ay onları böyle izlerken zaten midem bulanıyor. Böyle şey gözümü kapadım. Annem öyle dedim. Anne gözümü kapatıyorum, bakamayacağım bu Nursema ile Firaz'ın oynaşmalarına. Zaten oynaşmalı değil de ona bile hani tahammül edemiyorsun. Bir de şimdi bunlar kapalı, daha muhafazakar bir ailede bir kadın. Hatta Nursema şu an hatırladığım kadarıyla imam nikahlı. Resmi nikahda olmadı. Resmi nikah Işıl organize ettiği için nikah dağılmıştı diye hatırlıyorum. Ve herkes amcasına gidiyor, çocuk yapmaya karar verdik. Ona gidiyor, çocuk yapmaya karar verdik. Babası zaten Mekke Medine ruhani bir boyuta geçmiş durumda. Işıl onu felaket idare ediyor. O Işıl'ın Levo dediği sevgilisinin saçı sakalı acayip korkunç. O da bir yandan onunla görüşüyor. Abdullah Bey'i aldatıyor. Hani bu Abdullah Bey'in performansı çok iyiydi. Herkes, bütün kadınlar Alev dahil çok memnunlardı. Ne oldu?
Ya bence diziye Çimen'le Gökhan'ı getirmeleri gerekiyor. Onların hikayesi daha devam edebilir. Bir de Gökhan, dizide tanıdığımız Görkem'in abisi Gökhan nasıl bu insanlara kendi evini, iş yerini, mirasını bıraktı da nereye gitti? Bu adamın 2 tane de çocuğu vardı. Saçmalık yani. Hatırlarsanız, yani belki bazıları hatırlamayacaktır. Dilek Hanif'in babası Banu Alkan'la yıllarca beraber oldu. Hep hani böyle Hawaii'leri falan gezdim diyor ya Banu Alkan havalı havalı. Adam öldüğü gün Dilek Hanif'lerin ilk işi Banu Alkan'ı yalıdan atmak olmuştu. Böyle bir şey olduğunda bu Asude Hanım'ı tutarlar mı? Bir de akrabası olmayan bir adamı şeye getirmiş. Sadi Hüdayi o da. O rol de ona hiç yakışmamış. Hiç olmamış. Bilmiyorum, izlemeye devam edeceğiz. Ya bir de beni, yani ben muhafazakar bir insan değilim. Hani beni tanıyorsunuz. Nasıl oldum aşağı yukarı, 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz. Ben Pembe'nin balkonunda peynir tabağıyla şarap içilmesini ilk bölümde pek şey yapamadım. Hoşuma gitmedi. Rahatsız etti beni izlerken. Ondan sonra arkadaşlar Mavi Dolunay Oteli'ne gelelim. Şimdi bunun ilk bölümünü izledim ve acayip sardı. Gupse'nin ilk filmi Barış Arduç'la tanıştıkları Deliha dışında diğer işte bu gelin Eltiler takımı mıydı? Eltiler. Diğeri de Loğusa filmi. İkisini de beğendiğimi söylemiştim. Seviyorum onun yaptığı işleri. Bu diziyi de sevdim. 2 bölümünü izledim. Birazcık Gupse kaslı erkeklere düşkün olduğunu da bu <laughs> diziden de anlıyoruz. Kerem Bürsin ilk defa böyle cuk oturmuş. Tam rolünün adamı herkes. Öykü Karayel zaten bayılıyorum onun oyunculuğuna. Onun oyunculuğuna sadece Kuzey ve Güney'de kıldım. Onun dışında Bir Başkadır da falan şahane oynuyor. Dizi güzel. Diziyi bitireyim. Haftaya konuşalım o dizi hakkında. Ama bu dizinin lansmanı çok konuşuldu. Lansmanında işte Gupse Özay'ın çok güzel olduğu, zayıfladığı, Hande Erçel'le yarıştı. Hayır arkadaşlar, Gupse Hande'yle falan yarışmıyor. Şimdi bakın burada fotoğraflarını koyuyorum. Çeşme tayfası diye birileri var. Melikşah'ın videolarından, vloglarından onları görebilirsiniz. Gupse de bunlardan birisi. Şimdi böyle plajda fotoğrafları çıkmış. İşte Gupse Özay var, Ezgi Mola var, Sanem Bahçekapılı var, Öykü Karayel var. Şimdi fotoğrafta yok ama Bengi abi var. İşte böyle bayağı fit bir sürü kadın var çocuklu olan. Bunların hepsi çocuklu ve şu an aşırı fit olan, spora da bir şekilde kendilerini adamış olan kadınlar. Gupse de onlarla arkadaşlık yaparak arkadaşlarının da yardımıyla aslında bu görüntüye kavuştuğunu düşünüyorum. Hatta Ezgi Mola da daha sonra bu grubu gördü ve entegre oldu. Zaten Melikşah'la da samimiydi. O da giderek, geçen haftalarda bulamadım onun pilates yaparken videosunu. Deli gibi aletli pilates yapıyor. Bunlar hepsi zamanında geçmişte tombul olan kadınlardı. İşte Bengi abi falan biliyorsunuz hep göbeği açık, göbek kaslarını göstererek geziyor. Hiç Hande ile alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ama Gupse'nin kaslı ve böyle güzel adam sevdiğini hep düşünüyorum.
Hatta bu dizide şimdi orasını böyle çekerim. Çekebilirsem eğer arkadaşlar. Arkadaşlığım diyorum. Ay kafa gitti yine. Hastalığım izin verirse şayet böyle bir benim hani zehirli karışım duam var ya, benim duama benzer. Dizideki Gupse Özay'ın da bir duası var. Allah'ım lütfen geniş omuzlu olsun diye, biliyorsunuz benim de geniş omuz, uzun boy en önemli tercihim. Şimdi gelelim çayımızdan bir yudum alalım arkadaşlar. Doğal bir podcast'ız. Dedikten sonra Gupse'yi geçtik. Kime geldik? Bebek Oteli'ne, pek konuşulmayan, magazinde konuşulmayan şeyleri konuşmak istiyorum. Arkadaşlar Bebek Oteli'ne gittim mi? İlk açıldığı zaman gitmiştim. Nasıl bir yer derseniz Bebek Oteli zaten eski bir otel. Hani çok yeni bir yer değil. Ama nedense son yıllarda diyelim İstanbul gece hayatını domine ediyor. Bütün sosyetik ve zengin erkekler, veliahtlar oraya gittiği için bir takım kızlarımız da devamlı Bebek Oteli'nin terasını tercih ediyorlar. Ha ne var derseniz orada hiçbir şey yok yani, gidenler de biliyordur. 3-4 tane bahçe takımını atmışlar. Ellerinde viski, işte bir takım kokteyl içen insanlar. Hani yemek menüsü de zaten çok kısıtlıydı benim gittiğim zamanlarda. Öyle bir yer. Buranın da böyle devamlı müdavimleri var. İşte görüyorsunuz. Ay çekmeyin, göğüslerim gözükecek.
Yok yok, görünmüyor.
Diyor Danla Bilic, Ece falan arkadaşı bile beraber gelmişler. Bu Ece ile LvbelC5 hakkında da biraz sonra konuşacağım. Şeyma'yı çekmişler. Şeyma ne kadar yaşlı duruyor. O da Türkiye'ye geri dönmüş. Onun en hit mekanı. O da gitmiş. Şevval Şahin'i görüyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde. O da hizmete mahsus yazısı olan bir araba yüzünden bir soruşturma açıldı. Sevgilisini tahsis etti. O da hiç bu tip böyle işte manken, işte influencer, birilerinin kızları, nepo baby'leri olan isimlerin çok fazla uğrak yeri. Bir dakika mola vereceğim. Yani niye koskoca İstanbul gece hayatı Bebek Oteli'nin terasına kaldı anlamıyorum. Yani tam karşısında Lucca var mesela. Lucca da tabii popüler bir yer ama o o kadar domine edemiyor şu an. En domine eden yer Bekka'yla. Yani Bebek Oteli'nden sonra Bekka'dır, sonra Lucca'dır gibi geliyor bana. Şimdi gelelim Orkun Işıtmak programına LvbelC5 katıldı. Çok iyi bir, en iyi bölümlerden birisi olmuş. Orkun da söylüyor zaten. Orada Ece ile ilişkisi soruluyor. Danla Bilic'in arkadaşı Ece. Zaten Ece'nin, o da anlatıyor. Ece'nin saflığına, temizliğine, kendi aramızdaki mizah anlayışımıza çok hoşlandım ve çok güzel bir kız olduğu için evet benim sevgilim diye açıklama yapıyor. Tabii ki doğru çıkıyor hani söyledikleri de. Ben işte Level C5'i seviyorum arkadaşlar. Hatta burasına videoyu da koyarım. Böyle aşkolar, aşkım diye TikTok'ta devamlı videolar çekiyor. O videoyu şimdi buraya koyayım.
Mesaj aldım, üzüldüm. Hemen size bir tarife yapmaya geldim. Yazmışsınız ki abi çok mutsuzuz, sen bizim moral kaynağımızsın, sen bizim neşe kaynağımızsın. Arkadaşlar siz de mutlu olabilirsiniz, siz de neşeli olabilirsiniz.
Sadece kendinizi odalara kitlemeyin. Ailenizi sevin. Ondan sonra arkadaşlarınızla güzel arkadaşlıklar yapın. Ondan sonra dışarıya çıkın gezmeye, hava alın. Anladın mı? Sahilde yürü. İlla abi bizim paramız yok nasıl? Alakası yok ki bununla canım. Bununla bir alakası yok. Benim de yoktu. Ben çıkıyordum ormanda geziyordum. Sahilde yürüyordum. Niye yürümeyeyim ki? Yani neden yani? Bir şey mi yapmam lazım illa? Yok.
Evet, çok doğru söylüyor. Hani hiçbir şey yoksa da çıkıp yürümek, hareket etmek gerekiyor arkadaşlar. Ben ne zaman hayatımdan yürüyüşü çıkarsam hayatım tepetaklak oluyor ve kendimi toparlayamıyorum. Ne zayıflamak ne başka bir şey, mental sağlık için en azından günde 5000 adım yürümek gerektiğine inanıyorum ki 20 yıldır yürüyüş yapan birisi olarak söylüyorum bunu. LvbelC5 Mustafa Sandal'a da laf atıyor. Zamanında onun arabası var diye şarkı yapan adam bana laf söylüyor diyor. Ben burada Lvbel C5'e çok hak veriyorum. Sırf onun arabası var değil, bu kız bana kazak örmeli, beni görmeli diye şarkılar yapmış bir insan. Lvbel C5'in şarkılarına niye laf söyledi Mustafa Sandal anlamıyorum. Çünkü siz şu an yeni neslin sevdiği bir takım şeylere böyle laf ettiğiniz zaman boomer oluyorsunuz. Farkında değil bir takım sanatçılar. Ama bence laf edilmemesi gerekiyor. Hatta yeni nesilde, yani stratejik olarak söylüyorum bunu, popüler olan isimlere destek verilmesi gerekiyor. Eğer eski sanatçılar kendi popülerliğini genç nesilde de korumak istiyorlarsa. Reklam değil ama Paribu mesajı geldi. Neyse. Level 5 yine bir porno starıyla mesajlaşmalarını Orkun okuyor. O da şöyle aslında Lvbel C5'in hep dedikoduları, başka kızlarla da kaçamakları olduğunu ama Ece'den hiç ayrılmadığına, Ece'nin de onu bırakmadığına dair bir dedikodular var. Hatırlarsanız bir gecede onlar bütün hepsi, Ece bildiğim kadarıyla daha önce evliydi, boşandı. İşte Ala'nın bir sevgilisi vardı. Çakal'la Danla Bilic birlikte oldu ve Ece ile de LvbelC5 birlikte olmuş. Onların hepsi ayrıldılar ama Ece'nin ilişkisi devam ediyor Lvbel C5'le. Allah da mutlu etsin. Yakıştırıyorum ben onları. Ve Lvbel C5'in konserleri de tabii ki çok popüler. Daha önceden de konuşmuştuk. Şarkıyı, mikrofonu bırakıp şarkıyı söylemediği, <laughs> dinleyicilerle beraber kendi şarkısını dinledi. Orada da şöyle bir açıklama yapıyor. Ya ben zamanında zaten girmişim stüdyoya, kayıt yapmışım. Orada hep beraber şarkıyı dinleyelim, eğlenelim ya falan diyor. Okey, herkese yakışmaz ama bu rahatlık Lvbel C5'e yakışıyor bence. Bu arada şimdi defterimdeki notlar bitti arkadaşlar. 20 dakikalık falan bir podcast kaydetmeyi düşünüyordum. Rihanna anne oldu bu hafta. 3. bebeğini dünyaya getirdi. Onun dışında Bella Hadid hasta. Hollywood magazinin en popüler konularından birisi. Bella'yı çok sevdim, her zaman söylüyorum. Acil şifalar diliyorum, inşallah düzelir. Javier Bardem Filistin puşisi mi deniyor?
Eşarbım deniyor. Ay, yanlış bir şey de söylemiyorum. Onun boynuna bağlayarak çıktı. Ona çok çok teşekkür ediyorum buradan. Duymayacak ama olsun. Kim destek veriyorsa Bella'ya, ona, Filistin'le alakalı oradaki zulme kim baş kaldırıyorsa eğer, orayı bir Trump rezidans alanı olarak görüyor ya. Bilmiyorum, ilerleyen günler ne gösterecek ama bu zulüm, zulüm yani, bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada Zafer Algöz'ün karısını ben çok merak ediyorum. Hiçbir yerde görmüyorduk. Çünkü burada olan burada kalır podcast'ini çok yakından takip ettiğim için merak ediyordum Zafer abinin eşini. Burada suratsız kadın olarak çekmişler. Eşi bayağı havalı, sosyetik birine benziyor. Kimlerdendir, nedendir bilmiyorum ama onun da böyle fotoğrafı bu hafta magazine yansıdı. Reza Zarrab Aralık ayında ortaya çıkacakmış. Netflix'e kendi hayat hikayesini satmış. Tabii ki onu da izleriz, konuşuruz. Merve Boluğur saçlarını değiştirmiş. Başka birine dönüşmüş bence. Herkes çok beğenmiş ama bu sefer de Merve gibi olmamış. Merve'ye tek dileyeceğim şey akıl sağlığı. Bir önce kendini toparlayıp bir dizide bir rol alıp ondan sonra bak, her zaman söylüyorum, Seda Akgül'e bakın arkadaşlar. Seda Akgül de kafayı tırlatmıştı bir yerde. Fazla normal gözükmüyordu en son televizyonda yaptığı programlarda. Okan Bayülgen'e katılmıştı. O çok böyle idare etmişti. Çünkü bir yerden sonra böyle deli deli konuşmaya başladı ve o konuşma onun bu spikerlik geçmişine, sunuculuk geçmişine yakışmıyordu. Ama şimdi YouTube'da yaptığı yayınlara bakın. Tabii ki beğenmeyen çok isim var Seda Akgül'ü. Kadın düşmanı buluyor. Bir sürü insan da bana bir sürü yorum yazıyor. Ama başarılı oldu mu YouTube'da? Oldu arkadaşlar yani. Kendi çapında oldu, en azından bir parasını kazanıyor. Televizyona ihtiyacı yok en azından şu an için. Başka bu haftaki konular bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdi hayatımda şöyle bir güncelleme yapayım. Yeğenlerim geliyor yurt dışından ablamla. 20 gün Türkiye'de kalacaklar. İlerleyen günlerde çoluk çocuk, eski korona günlerindeki nasıl podcast kaydederim bilmiyorum. Ama biliyorsunuz ki vazgeçmem, kaydetmeye devam ederim. Unuttum abone olmayı. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz zaten siz benim canımsınız, ciğerimsiniz. Abone olmayı, podcast'i beğenmeyi, şayet YouTube'dan izliyorsanız ve mobil telefonunuzla izliyorsanız hype tuşu var. Beğendiğiniz zaman çıkan. Oradan beni hype'larsanız eğer etkileşimim daha da çok artıyor. Başka platformlardan da dinliyorsanız oradan da takip edip like'larsanız eğer daha çok önünüze çıkarım. Yeni podcastlerimden haberdar olursunuz. Haftaya görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir haftanız olsun. Kocaman kocaman öpüyorum. Ay bu arada unuttum. Durun, son mevzu şunu da söyleyeyim. Buse Terim'le Zeynep Zeze diye bir influencer var. Ben çok Bu Zeze'yi tanımıyorum ama Buse Terim'in bütün yolculuğunu hakimim influencer olarak ve zamanında da YouTube videoları çektiğinden de. iPhone 17 unboxing yapmasına laf etmiş. Ya bundan full içerik çıkaran bir sürü kanal var. Globalde var, Türkiye'de de var. Ben çok severim unboxing, işte alışveriş poşeti. Hatta ben en böyle gratis, işte BİM'in kırtasiye alışverişlerini falan çok kafa boşaltıyor arkadaşlar. Oraya gidip gezip kendimi bulamadığım şeyleri başkalarının bulup anlatmasını çok seviyorum. Buse Terim de iPhone 17 böyle ASMR olarak açmış ve tanıtımını yapmış. O da çok işte görgüsüzlük olarak görüyorum. Biz yer sofrasında oturuyoruz, yemek yiyoruz, halka yakınız gibi bir açıklama yapmış ama Buse Terim'in adını vermiyor. Buse Terim de direkt onu karşısına alarak bir açıklama yazmış. Bizim seninle zaten hiç yıldızımız barışmadı. Böyledir, şöyledir işte. Arkadaşlar burada yani iPhone 17 bana da gelse ben de tanıtırım. Herkes de tanıtır. Anlamadım hiç, bence unboxing açılışları da ankro bir şey de değil. Bilmiyorum, pek haksız buldum. Bu hanımefendi daha önceden influencer camiasını birkaç ajansın domine ettiğiyle alakalı video yapmıştı. O zaman Buse Terim ona katılmıştı. Onunla ilgili o da açıklama yapıp ona da çok az iş geldiğini söylemişti. Ama bu Zeynep Hanım'a baktım. Omo'dan tut bilmem ne Amazon bir sürü firmayla da işbirliği var. Herkesin hani çok, bu da böyle şey olacak, 40 bin kere kroce dedim ama herkesin ne denir çarşısını pazar etsin mi diye bir laf var ya, öyle olsun. Ya Buse Terim'i ben başarılı buluyorum. Kız Nepo Baby ise suçlu olabilir mi bununla alakalı? Neyse, haftaya görüşmek üzere. Işığı kaçmasın diye bu mevzunu da konuşmak istedim. Işığı kaçmasın. Yüksek dozdan aferin yüzün. <laughs> Kafam iyi değil. Neyse arkadaşlar, haftaya görüşmek üzere. Tekrar kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.